Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz yeni bir seriye başlamıştık ve bu seride bilinmeyenlerden bahsedecektik. Ve arkadaşlar ikinci bölümde karşınızdayım şu an. Bugün arkadaşlar sizlere Brawl Stars'ta oyuna acilen eklenmesi gelen 11 adet şey listeledim. Bu videoda bunlara bakıyoruz arkadaşlar. Eğer siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoya alttan like atıp bakın 20 bin like yapıp alttan kanala abone olursanız çok mutlu olurum. 850 bin arkadaşlar güzel bir tane videom var. Lütfen desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Ve ilk ödülümüz arkadaşlar, daha doğrusu ilk bahsettiğim şey arkadaşlar Creator Code. Bakın şu an ekranda gördüğünüz şekilde kod yazanın genelde şunu soruyor. Ben abi markete kodumu yazdım, bana ne fayda sağlayacak? Biliyorsunuz abi Nonolive yayınlarındaki, belki muhtemelen şu an yayındayımdır. Her gün yayın yapıyorum Nonolive'da. Sizlere abi kod, brawl pass falan abi dağıtıyorum. Haklı olarak çoğu soruyor ki benim buradan karım ne olacak diye. Şu an için abi sadece sevdiğiniz YouTuber'lara destek olabilmek için kod yazıyorsunuz. Ama keşke kod yazana ekstra bir ödül verilse. Ben bunu şahsen çok isterim. Yani bir mega kutu falan vermezler, bunun farkındayım ama ne bileyim hiç yoktan bari daha fazla altın versin. Ne bileyim daha fazla şansın artsın. Ki abi tekrardan söyleyeyim, Creator kodlar şans arttırmıyor arkadaşlar. Yani sırf yazılsın diye yalan söyleyecek halim yok. Ve bunlar da benim şahsi fikirlerimdir. Sizlerin de fikirleri varsa yine mutlaka videonun altına yazın arkadaşlar. Ben de Creator Code yazana bir şey verilmeli ya. Ekstradan ne bileyim altın, ekstradan bir ne bileyim günlük 20 jeton versinler de maça girelim mesela. Buradan puan toplayalım. Bu arada facecam büyük kalmış, kusura bakmayın. İlk buydu arkadaşlar. İkinci olarak oyuna bence acilen eklenmesi gereken şeylerden abi bir tanesi eski Brawl Pass sezonlarında satın alabilmeliyiz. Gerçekten çünkü iyi ödüller veriyor. Sadece önceki sezonu görevleri yapmışsanız ödüller toplanıyor. İsterseniz geriye dönüp onları toplayabiliyorsunuz. Bu sezon mesela sezon 1 silindi. Ama yapmadıysanız veya oyuna diyelim bugünden başladın. Bir önceki sezonları abi oynayamıyorsun. Keşke 150 gem olmasın da, pardon 170 gem olmasın da böyle 100 gem karşılığında, 120 gem karşılığında hani bir indirim yapsalar. Hani şey yapılır ya böyle stok malları bir indirim. Mesela iPhone 10 var şu an bende. Bunun 11'i 12'si çıktı. Eskisi iPhone 7'ye bir indirim yapsınlar mesela. Bu şekilde düşündüm ben. Bilmiyorum doğru mu? Keşke onları da alabilsek. Üçüncü olaraksa arkadaşlar kostüm iadesi. Çoğu abi soruyor bunu. Keşke böyle markette son kez bir daha sorsa. Yanlışlıkla kostüm aldım diyen çok kardeşimiz var. Böyle yayınlarda falan rastlıyorum veya maillerde bana mail gönderiyorsunuz. Yanlışlıkla aldım ne yapayım diye. Yapacak bir şey yok abi. Geçmiş olsun. Keşke Fortnite'da olduğu gibi 3 tane, bakın hesap başı 3 tane veya ne bileyim yılda 3 tane veya yılda 2 tane kostüm iade etme şansım olsa. Bu gerçekten çok iyi olurdu. Veya bir kostümü abi satın alıyorum. İndirime giriyor, tamam mı sonradan? Ya canım sıkılıyor. Mesela bugün abi gördüğünüz Piper kostümü 80 yani normalde, fakat %1 bile değil. Yani %1 indirim yapmışlar.
79 gem karşılığında aldım. O bile iyidir ya. Bir gem bir gemdir abi.
Yeah! 5 lira 5 liradır.
At sandıktan bile çıkmıyor bildiğin şekilde. Gemler çok kıymetli. Keşke kostüm iadesi de olsa. Ben bunu abi canı gönülden isterdim. Dördüncü olaraksa eski yalnız yıldız ve alaşağı modları oyuna tekrardan eklenmeli diye benim şahsi fikrim bu arkadaşlar. Bildiğin şekilde oyuna sıcak bölge kaldırılmıştı, tekrardan geldi. Demek ki bu yapılabiliyor. Geçen sene de yılbaşında Hediye Talanı diye bir oyun modu gelmiş ki zaten bence Brawl Talk bayağı bir yakınlaştı bize. Bu yılbaşında da yeni bir oyun modu bekliyorum ama keşke yalnız yıldız bilenler biliyordur arkadaşlar. Ve benim en çok sevdiğim alaşağı modu gerçekten oyuna tekrardan gelmeyi. Çoktan bari dostluk maçında bunu oynayabilmeliyiz. Benim sevdiğim modlardan oyuna eklenirse, acilen eklenirse çok iyi olur diye düşünüyorum ve çoğu böyle konsept videolarda abi rastlıyorum. Sizlerde veya diğer YouTuber'lar da bunu çoğunlukla söylüyor. Şans çarkı defalarca söyledik diye bak buraya not düşmüşüm hatta ben. Oyun abi bence gelmeli. Şansımızı deneyebileceğimiz bir yer olmalı. Yani neden olmasın? Ne bileyim günde gem versin bize. Elmas versin bize. Altı ya çok şey beklemiyorum. Böyle biraz eli bol bir firma değil aslında Supercell. Hiç yoktan bari bir şeyler verseniz, bir şans çarkı çevirsek. Ne bileyim şansımızı bir denesek. Bence gayet iyi olurdu ve marketlere biraz eğlenmiş olurduk. Zaten çok nadir şekilde kostümler falan filan veya da gem verecekler ama biraz eğlenmiş olurduk. Bazen böyle ben Brawl Stars'ta yapacak bir şey bulamıyorum. Hani kupa kastın, bütün oyun modlarını yaptın ve görevleri bitirdin. Ne yapacaksın oyunda? Sıkılıyorum bazen. Bu da oyuna bir renk katar diye düşünüyordum arkadaşlar. Keşke bu da oyuna acil şekilde gelse ve bildiğin şekilde abi Retro Royale vardı. Clash Royale zamanında Retro Royale dediler ve oyunun ilk çıktığı zaman oyunda olan karakterlerle sadece bir desteği yapılıp oynanılabiliyordu. Ve Ricochet aslında şimdiki görmüş olduğumuz Rico'nun eski adı Ricochet'ydi ve şekli bayağı bir değişikti. Zaten eski remodel olmayan versiyonunu oyundaki ilk betadaki versiyonunu Ricochet diye kostüm olarak bize abi getirdiler. Keşke oyunun ilk ve yayınlandığı zamandaki Shelly, Spike, Crow, <laughs> ki Mortis. Bakın arkadaşlar Mortis'in tipine bakın. Ve Dynamike'ın arkadaşlar kostüm olarak gelmesini ben çok isterdim. Oyunda bir retro modu yapsalar. Oyunun böyle ilk çıktığı zamanlardaki gibi biz de abi oynasak ne güzel olmaz mıydı? Belki bir retro teması falan gelir. Ben yakın zamanda beklemiyorum ama böyle oyun böyle 3 yıl 4 yıl sonra böyle popülaritesini kaybettiği zamanlarda ben bu tarz bir şeyin geleceğini şahsen düşünüyorum arkadaşlar. Oyuna gelse gerçekten çok hoş olur. Mesela Ricochet kostümünü ben çok beğenmişim ki herkese bedava vermişlerdi o zamanlar. Eğer yeni başlamışsan maalesef bu kostümü alamayacaksın. Marketlere şu an hiç ben satıldığını görmedim. Bilmiyorum, belki gelmiştir ama ben de olduğundan görmedim. 7. olarak bu arada ne olduğunu söylemiyorum galiba. 7. olaraksa arkadaşlar 3'e 3 Showdown oyun beta'dayken arkadaşlar, hatta reklamları da vardı. Reklamı koyamam muhtemelen çünkü o telif hakkı vardı onda. Supercell bunları kaldırdı ama oyunda 3'e 3 hesaplaşma modu vardı. Bu kaldırıldı. Oyuna böyle farklı bir tat, farklı bir lezzet katabilmek için ben bu modun tekrardan abi gelmesini istiyorum. 3'e 3 maçlar yapsak takımlı şekilde, derdimiz sadece kill almak olsa, hani yerden elmas toplayayım derdi olmasın veya ölmeyeyim, ödül avında puan kaybederiz derdi olmadan veya soygunda acaba bizim kasaya dalıyorlar mı derdi olmadan abi barda dalmak istiyorum ben. 3 vs 3 modunu bence oyuna acilen eklemesi lazım Supercell'in, çünkü ben gayet zevkli olduğunu düşünüyorum bu modun ve oyuna cidden renk katacağını düşünüyorum. Bilmiyorum sizlerin fikirleri nelerdir. Bu arada abi çok fazla fikir vardır muhtemelen. Eğer sen de bu videoyu izliyorsan en beğendiğin fikri mutlaka videonun altına yaz ve kendi fikrini de mutlaka videonun altına yazarsan çok mutlu olurum. Abi bak, like isterim. 20 like yapın ya. Kaç gündür like gelmiyor zaten. Bu arada her güncellemede beklediğimiz bir şey var arkadaşlar. Kulüp savaşları. Oyuna en acilinden bence bu gelmiyor. Yani her şeyi bir kenara bırak abi. Bunun gelmesi gerekiyor. Her güncelleme, her Brawl Talk geldiğinde aa diyorum gelecek diyorum bu sefer. Fakat gelmiyor arkadaşlar. Bunu Brawl Pass'te de yapmıştık. Gelecek gelecek diye bir yıl söyledik. Bir yılın sonunda geldi. Kulüp etkinliklerini ben yakın zamanda bekliyorum arkadaşlar. Belki bu yamada gelir. Artık iyice hevesim kırıldığı için bir şey de diyemiyorum ama bir özellik mutlaka gelmeli ve kulüp savaşı, kulüp sandığı, bu tarz şeyler gelmesini ben acilen bekliyorum arkadaşlar. 9. olaraksa bildiğin şekilde abi Map Maker geldi. Harita oluşturucu. Bunun da videosunu çekmişim bu arada. Yine tutturdum. Geldi arkadaşlar. Oyun modlarında dostluk savaşına falan giriyorum ve çoğu şeyi kendim ayarlayamıyorum. Sadece aksesuarlar kapatılıyor bildiğiniz şekilde. Oyunda böyle daha çok ne bileyim şu an gördüğünüz Showdown'daki gazın, zehirin gelmesini yavaşlatabilir veya komple durdurabilir olabilmem lazım. Veya dostluk maçındaki arkadaşlarımın seviyesini seviye 8 maksimum seviye yapmam lazım. Veya full seviye 1 yapacağım değil mi? Dostluk maçında arkadaşlarımla eğlenmek istiyorum. Fakat bu mümkün değil. Dostluk maçında veya savaşçı diyorum. Burada mesela mic kullanılmasın diyorum. Bunu yapmam mümkün değil. Keşke bu da oyuna acil şekilde eklense oyuna. Bunun da zevk ve renk katacağını şahsen ben düşünüyorum arkadaşlar. Sonrasında 10. ve bence en önemli şey arkadaşlar turnuva modu. Clash Royale'de var arkadaşlar turnuva modu. Oradan turnuva kurup klandakileri veya yabancıları veya yayındakileri turnuvada çağırıp rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Rahatlıkla lobi kurabilirim veya mesela kurayım bir turnuva, 100 kişi katılsın, sıralamayı kendi takip etsin. E-spor maçlarında da bu rahatlıkla kullanılabilir diye düşünüyorum. Şimdilik biz bunu manuel şekilde yapıyoruz. Biraz zorlayıcı oluyor ama bunun da yine oyuna renk katacağını ve oyundaki kullanıcı sayısını artıracağını düşünüyorum ben.
Ya diyelim mesela rastgele turnuva kurdum. Yabancılar da gelebilir. Yani illa yayın açmak zorunda kalmayın. Veya millete çağırmak zorunda kalmayın. Bence bu gayet keyifli olur ve turnuva sonundaysa güzel bir kutu. Yani Mega'nın büyüğü ve turnuva kutusu şeklinde olabilir. Bence bu da gayet yerinde olurdu ve 11. olarak arkadaşlar giriş ödülleri. Bugün size 11 tane acilen gelmesi gereken şey saydım arkadaşlar. Giriş ödülleri oyunda. Mesela Clash Royale'de arkadaşlar Clash of Clans'ta da var aslında giriş ödülleri diyebiliyorum. Böyle dükkana bir girdiğinizde sizi bir bedava kutu karşılayabilir veya Brawl Box. Her 4 saatte bir bize mesela bir kutu versin. Bu şekilde giriş ödülleri olabilirdi veya ne bileyim ilk gün sana tecrübe puanı versin. Çoğu oyunda var bu arkadaşlar. Giriş ödülleri. İlk gün bir kutu versin. Sonraki gün ne bileyim kostüm veremez. Yani vermez onu. Altın versin. Ne bileyim jeton versin. Takviye versin. Katlayıcı versin. Bunları versin. Bence bunların da abi oyuna hızlı şekilde eklenmesi lazım diye düşünüyorum. Yani dükkan sekmesine bakıyoruz arkadaşlar. Neredeyse dükkanda altın veriyor. Bazen nadiren bir 30-40 jeton katlayıcı verdiğini görüyorum. Oyunda biraz monotonlaşmaya başladı. Bunu söyleyebilirim. Ben sıkılıyorum şahsen. Mesela böyle yayınlardaki 80 saat abi yayın yapıyorum Nonolive'da. Bayağı bir yorucu oluyor. Her gün maç, her gün maç, her gün maç. Bak her şeyi abi geçtim. Kulüp savaşları ve turnuva modu oyuna eklenirse oyunda bayağı keyifli zamanlar geçiririz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizlerin fikri nedir? Benim kendi şahsi fikirlerim bu şekildeydi arkadaşlar. Ben videomu şu an burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bu serinin devamı için ise videoya like atmayı ve alttan kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şu an videomun sağında ve solunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir öncekileri izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.